Öf ya. Ne yapacağım ben şimdi? Dik, ben tek, ben Dikmen'deydim. Ben Dikmen'deydim. Ne anladım? Te Keçiören'e gittim. Ne anladım ben bu işten? Ben Dikmen'eydim. Keçiören'e gittim. Ben ne anladım bu işten? Of of canım sıkıyor benim. Ama hem bir işim vardı benim. YouTube kanalım vardır. Çok ilgileneyim YouTube kanalımla. O kadar aşağı video çekmem ama, ama çalışayım. Babam bilgisayarın başında oturuyor, oyun oynuyor ya P U B G ya da Noy. Ha, ne fark eder? Ben doğmadan önce de oynuyormuş. Kötü akşam yemiş atıymış. Annem telefondan Facebook'a bakıyor. Ben Minecraft'ı istiyorum. Minecraft'ı istiyorum. Annem bazen yükleyeyim yükleyeyim diyor ama başarılı ararsan diyor. Hem ben YouTube kanalıma ilgileniyorum ama ne yapacağımı bilmiyorum. Ne ne ne. Bir havayım, bir havayım. Nereden çıkacağım belli olmaz. Bir ha, ne havayım, ne havayım. Nereden çıkacağım belli olmaz. Bazen çatıdayım keep it, bazen de geçtim şuraya. Ya arkadaşlar. Şimdi bir işine selam yolluyorum. Teyzemle babaanneme. Teyzemi babaannemi öpüyorum. Beni istiyorsanız size en yeniden öpüyorum. Arkadaşlar öpüyorum.